Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator'dayız. Neredeyiz? Şöyle göstereyim hemen size. Kocaeli Otogar'dayız. Kocaeli Otogar'dayız arkadaşlar. Aracımız buralarda çalışıyor zaten. Kocaeli'den Bolu'ya gideceğiz. Kamil Koç'tayız. Birazcık tırcılığa ara verdik. Otobüs işine devam. Şöyle kendi firmasını gören var mı? Muş Yolu, Beyda, Kamil Koç, Aksaray Birlik. Beyda burada da var. Astor var. Metro var. Neyse biz araca binelim. Aracımız Neoplan Starliner. Severiz biliyorsunuz. Şöyle hemen peronumuza doğru gidelim. Çenesi olmasın. Kamil Koç biraz kıl bir firma. Nerede benim peronum? Burada. Var mı başka gelen? Gel abi gel. Topkapı, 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 Topkapı. Gel Topkapı, Topkapı.
Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı hemen. Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Hemen gidiyor Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Acele edelim Topkapı. Hemen Gidiyor.
Dalın.
Hemen diyor. Hadi Topkapı.
Allah kahretsin be.
Sen de şuradan. Bir dakika. Bir dakika. Basma üstüme. Bir dakika ya.
Bayılıyorum bu arabaya ya. Bu araba süper bir şey abi. Kim ne derse desin ya. Araba başka bir dünya. Gelelim geri geri. Bak.
Bu oyunun sesi sanki çok düşük lan. Ama sesi biraz arttırsak. Ya bu arabanın başka bir güzelliği var ya. Başka bir sürme zevki var bu arabanın. Kandıra gişeleri. 208 lira. Bu nedir ya? Ayıp lan. 208 TL. Az para değil. Yalnız bu arabanın yağlanması yanıyor ha. Ben size diyeyim. Başımıza bela almadan gitsek bari. Bir sorun çıkarmasın. Bu ne lan? Yola yama yapmışlar.
Yolcuların da hiç ses çıkmıyor maşallah.
Hemşerim bunun içinde ne var? Sıçan ölüsü mü?
Ne sıçanı? İstavrit, işkembe, bumbar.
Herhalde 100 senelik olmalı. Burnumun direği düştü. Bunların hepsini birlikte mi yiyorsun?
Evet.
Ne mide var be, çöp bidonu gibi.
Sessiz yolcular bunlar. Severim böyle sessiz yolcuyu. Berceste dinlenme tesisleri. Normalde farklı güzergahlarda burada geçerken Berceste'den geçiyoruz. Geçiyoruz diyor. Berceste'ye uğruyoruz. Ama seferimiz yeni başladı. Ama bunlar çene yapmasın.
Değerli yol arkadaşlarımız, otobüsümüze hoş geldiniz.
Anonsu vermedik diye çene yaparlar.
Türkiye'nin en deneyimli seyahat şirketi Kamil Koç'un Rahat Hat otobüsünde yolculuğumuz başlamıştır. Yolculuğunuz boyunca kaptanınız ve servis görevliniz hizmetinizdedir. İsteklerinizi çağrı düğmelerini kullanarak iletebilirsiniz. Otobüsümüz cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak koşuluyla açık tutabilirsiniz. Karayolları Trafik Kanunu ve Yönetmeliği hükümleri gereğince otobüsümüzün tüm koltuklarında emniyet kemeri kullanımı zorunludur. Lütfen emniyet kemerlerinizi bağlayınız ve seyahat boyunca kemerlerinizin bağlı olduğundan emin olunuz. 3 ve üzeri yaştaki çocukların emniyet kemeri kullanması zorunludur. Ayrıca sağlık sorunları nedeniyle emniyet kemeri takamayacak yolcularımızın sağlık raporlarını talep edildiğinde trafik polislerine göstermeleri gerektiğini bilmenizi isteriz. Otobüslerimizde yolculuk boyunca açık büfe ikram hizmeti geçerlidir. Tanımadığınız kişilerin yiyecek içecek ikramını lütfen kabul etmeyiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız. Can güvenliğiniz gibi mal güvenliğiniz de bizim için önemlidir. Yanınızda bulundurduğunuz değerli eşyaların hırsızlık ve kapkaça karşı koruma ve gözetimine lütfen özen gösteriniz. Yasak veya güvenliğiniz açısından tehlikeli olabilecek yerlerde inmek için lütfen ısrar etmeyiniz. Araç tam durmadan yerinizden kalkmayınız. Çocuklarınızı koridorda serbest bırakmayınız.
Oğlum bu anons bitesiye kadar biz Bolu'ya varacağız galiba ya.
Lütfen bagaj kuponlarınızı koltuk numaranıza göre alınız. Bu konuda ilgili personelden yardım alabilirsiniz.
Aldığınız her biletle Kamil Koç sorumluluk ve güvencesi altındasınız. Şehirler arası ulaşımda ek ferdi kaza sigortası ve şirketimizce yapılan diğer sigortalardan yararlandığınızı bilmenizi isteriz. Öneri ve uyarılarınızı 444 0562 numaralı telefondan çağrı merkezimize veya kamilkoç@kamilkoç.com.tr elektronik posta adresimize iletebilirsiniz. Yol arkadaşınız Kamil Koç, iyi yolculuklar diler. Değerli yol arkadaşlarımız, yiyecek içecek servisimiz başlamak üzeredir. Lütfen koltuklarınızı dik konuma getirerek sehpanızı açınız. Dileyen yolcularımız ikram servisimizde bulunan diyet ürünleri tercih edebilirler. Değerli yol arkadaşlarımız,
Çekmiyor. Starliner çekmiyor. Çekmiyor Starliner. <laughs> Çok yavaş girdik. Atayım dedim gene yemedi. Anonsu yaptırdık. Sonra şikayet oluyor abi. Geçen gün şikayet oldu ya. Bir ton başımıza bela açılıyor o işlerden. Ceza meza yiyoruz.
Oyuncuyuz biz ekibinin ellerine kollarına sağlık. Gene mükemmel bir harita. Gene dediğime bakmayın yani. Arabaları hep mükemmel. Haritayı da mükemmel yaptılar. Hız sınırı 50, radara girmeyelim. Arkamızdan bir de onun cezası gelmesin. Zaten mazot pahalı. Burada ne olmuş ya? Abi inşallah bizi durdurmazsın ya.
Türkçüm beyler, trafik polisi. Bakın beyler.
Onunla çok uğraşamayacağım. Abi benim yetişmem gereken sıralar var. Zaten Bolu'ya da az bir şey kaldı. Ben şuradan bir ince uzayayım. Pek de muhatap olmadan, değil mi? Şunun anonsunu verelim de. Şu.
Değerli yol arkadaşlarımız, Kamil Koç'la yolculuğumuz sona eriyor. Lütfen bagaj kuponu ve eşyalarınızı hazırlayınız. İlgi ve güveniniz için teşekkür ederiz. Başka bir yolculukta görüşmek üzere.
Zafer burada yolcu mu indirdi? Adam burada yolcu indirdi galiba ya.
Ya da bana öyle geldi. Ama bir şeyler yaptı o. Yürü abi yürü. TÜVTÜRK'ün önünde araba yanıyor.
Ya. Öyle mi? <laughs>
Allah Allah Allah!
Bak sen.
Vay canına!
Peron kaç acaba? Otobüsçünün sırtındaki yük, kesin buraya da para veririz. Vermeyeceğiz mi lan para? 18 TL. Aa. Bak şaşırttı beni Bolu. Beni Bolu şaşırttı abi. Şöyle size Bolu otogarını da göstereyim. Bolu'lu arkadaşlar bir cevap versin. Olmuş mu? Hı? Arkadaşlar olmuş mu Bolu otogar? Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Yolcularımızı indireceğiz. Ondan sonra biz de dinlenmeye çekileceğiz. Bir sonraki Euro Truck Simulator videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz OMSI, The Bus Farmers ETS için yakında Assetto Corsa da gelecek zaten. Onları da ekleyeceğim. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.